O mavilik derdi. Beni uykudan uyandırır uyandırmaz dünyanın bütün huyları yüzünde. Ben bunlardan birini seviyorum en çok. Sana bir nar kesip uzatıyor ya doğa. Tutsam tanelerini sevincin gözyaşları derdim buna. Bir süre bakışıyoruz karşılıklı. Ben uykudan uyanır uyanmaz benimle şiir gibidir bu. Tam karşımda ama yazılmamış. Durmadan bileniyor aklımda. Seni unutarak baktığımda bile dünyanın her yerlerinden geçiyorsun. Yayılıyorsun kalabalıklara. Yalnız yayılmak mı? Aşkın en büyüğü, en dayanılmazı demeli buna. Özlenirsin, alabildiğine varsın da daha da var oluyorsun gün günden. Olgun bir meyve gibi güleceksin zamanla. Bir kadın da değilsin, bir kişi de değilsin. Bir kuş olsa mavilik derdi buna.